Namaste şefim. Namaste soğan. Namaste limon. Sağlıklı bir yaşam için yememiz gereken her şey burada. Alın. Limon o kadar yararlı ki ayrıca tadı da çok güzel. Hmm. Hmm. Sizin auranız çok karanlık. Beşinci çakranız kapanmış. Çok gerginsiniz. Şimdi ben sizi rahatlatacağım. İlk önce derin bir nefes alın.
Sen rahatla, ben kalayım. Önemli değil.
Kollarınızı kaldırın. Biraz daha yukarı. Ayağınızı arkaya doğru kaldırın.
Ya bırak şimdi hareketleri, gel şunu yiyelim ya. Pişti yemek işte.
Tamam, ben de madem yapmışsınız birazcık tadına bakayım ama limonların. Hmm.
Colgate ile sızlamaya son, lezzetlere özgürlük.